Guten Morgen. Şimdi sizlere iPhone'da arka planda YouTube açmayı göstereceğim. Öncelikle YouTube programının yüklü olduğunu göstereyim. YouTube programı burada yüklü, görüyorsunuz. Buna rağmen bazıları diyor YouTube yüklü, YouTube'la açıyor sayfayı diyor. Şimdi ona rağmen iPhone'da arka planda YouTube açmayı göstereceğim. Safari'den Google'a girdik. Dinleyeceğimiz şarkının adını yazdık. Aradık. Google sonuçlarında videolar bölümüne tıkladık. Videolardan dikkat edin, orijinal Vevo videolarını direkt YouTube'da açıyor. Orijinal Vevo videolar olmasın. Benim Patlak Haber'in yüklediği videoyu açıyorum. Play'e basıyoruz. Play'e bastık. Hala Safari'deyim. Ekranda YouTube şey var. Play var. Basıyorum. Şu güç modunu da kapatalım.
Derviş olan aşık gerek, yolda hep sadık gerek.
Evet, ilahimiz başladı. Şimdi bunu hop aşağı atıyoruz. Aa, gitti. Hayır, gitmedi. Burada duruyor. Bastığımız zaman
Derviş olan aşık gerek,
şimdi işimize gücümüze bakabiliriz.